Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâ kuvvetu lil muttaqin. Salatu vesselamu ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ amin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Yeryüzüne gönderilen her insan mutlak olarak bulunduğu yerde ve bulunduğu zaman diliminde o yerin örneği ve şahidi. Her insan mutlak olarak bulunduğu yer, zaman dilimi, hangi ortamda, hangi şartlarda ve konumda ise o yerde, o zaman diliminde, o konumda örnek ve şahit. Anne, baba, idareci, yönetilen, din adına konuşan, dinleyen, genç, yaşlı, köylü, şehirli, amir, memur. Her insan bulunduğu yerde örnek ve şahit. Dolayısıyla şahitlik ya hak adına ya batıl adına. Şeytan batılın, tağutun, haddi aşmanın ilk şahit ve örneği. Adem Aleyhisselam mümin, Müslüman ve Rabbe itaatin ilk şahit ve örneği. Şeytan suçu Rabbe atan, beni sen saptırdın diyerek kabahatini Allah'a haşa yüklemeye kalkan bir haddi aşmış. Adem Aleyhisselam ben nefsime zulmettim diyen, hatayı kendinde gören mümin bir şahit. Şeytan ise Rabbe suçu atmaya kalkan, haddi aşmış olanın şahiti. Dolayısıyla geçmişten bugüne yaklaşık 2400 ile 2500 arasında denilen ayette Rabbimiz geçmişten bu kadar bize örnek verir. 2500'e yakın ayet, hakkın şahitleri ve batılın şahitlerini Adem Aleyhisselam ve şeytanın ilk mücadelesinden başlayıp Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemine kadar gelecek bütün dönemlerdeki hakkın ve batılın şahitlerini Rabbimiz bize geniş geniş örneklendiriyor. Sonra hakkın şahitleri olanın ahiretteki konumu ve batılın şahitlerinin ahiretteki konumunu bize bildiriyor. Dolayısıyla bizi ilgilendiren bu zamanın ve bu yerlerin şahitleri biziz. Her davetçi de bu dine davet ederken, bu dini hatırlatırken, uyarı ikaz yaparken, nasihat ederken hakkın şahitliğini ortaya koyar. Gerek yaşantısıyla, gerek sözleriyle. Bakara suresinin 143. ayetinde Rabbimiz, siz insanlar üzerine adaletin şahitleri olarak vasat bir ümmet kıldık. Sizi insanlar üzerine hakkın şahitleri olasın, adaletin şahitleri, örnekleri olasınız diye vasat ümmet kıldık. Vasat, adaletli, dengeli. Kendi zararlarına bile olsa adaletten ayırmayan şahitler kıldı. Sizi vasat kıldık. Peygamber de size şahit ve örnek. Sizin üzerinize şehit. Sizin şahit olduğunuz. 1400 küsür sene önce inmiş bu ayet biz bu topluma, ailemize, eşimize, çocuklarımıza, komşu akrabalarımıza, iş ortamında ulaşabildiğimiz, bizi gören, bizim hayatımıza şahit olan, Yaşantımıza oturmamızdan ayakta yan üzere yatarken her ne haldeysek bizim bu halimize şahit olan insanlara karşı biz vasat olarak seçilmişiz. Her mümin, her davetçi, her uyarıcı, hatırlatıcı bulunduğu yerde hakkın şahidi olduğunu bilme mecburiyeti vardır ve bunun gereğini yapma zorunluluğu vardır. Hiçbir peygamber kendilerine inen dinin şahitliğini kendilerine göre bence, bizce, bana göre diye yapmamışlar ve konuşmamışlar. Dolayısıyla bulundukları yerde hakkın şahitliğini yapar her mümin, her davetçi bence, bizce, bana göre, bizim düşüncemize, hocamızın, cemaatimizin, yapımızın düşüncesine göre diyemez. Çünkü o hakkın şahidi. Hak Rabbimizdendir. Rabbimizden inen hak da Kur'an'dır. O Aleyhisselatü Vesselam'ın o haktan ortaya koyduğu örnek şahitliği. Mekke'de imanın ve ahlakın şahitliği, Medine'de ise muamele, toplumsal ilişkilerden tutun komşuluk, akrabalığa, siyasi yönetime varıncaya kadar devlet yönetimine ve ibadetlerde hakkın şahidi ve örneği. Kıyamete kadar gelecek bütün insanlara şahit ve örnek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı o günün şahitleri ve örnekleri. Bugünün şahit ve örnekleri bu zamanın, bu yer dilimin biziz. Herkes bulunduğu yerde bu dinin şahiti ve örnekliğini yaptığının bilinç ve şuurunda olması lazım. Hayatının hangi alanında şahitlik ortaya koyuyor ise Kur'an'da ve sünnette bunun örnekliğini bulacaktır. Her insan bulunduğu zamanın, bulunduğu yerin, bulunduğu konumun, bulunduğu yaşın şahit ve örneği. 70 yaşındaki birinin şahitliği kendi konumuna, 20 yaşındaki birinin şahitliği de kendi konumuna. 70 yaşındaki 20 yaşından kendisi gibi bir şahitlik yapmasını beklemeyecek. 20 yaşındaki de 70 yaşındakinin kendisi gibi bir şahitlik yapmasını beklemeyecek. Bilen bilmeyenden kendisi gibi bir şahitlik, bir örnekliğin, bir davetin, bir konuşmanın şahitliğini, örnekliğini beklemeyecek. Dolayısıyla bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Emri gereği de elbette ki bilenlerin şahitliği daha bir farklı olacak. Dünyadaki şahitliği, ahiretteki hesabı, mükafatı ya da cezası mutlak farklı olacak. Dolayısıyla dünkü zamanın şahitleri geldi geçti bir tarih gibi bu zamanın ve bu yerlerin şahitleri biziz. Rabbimiz bir uyarıcı göndermedikçe hiçbir topluluk kavmi helak etmeyiz.
Bir uyarıcı göndermedikçe. Başka ayette bir nebi göndermedikçe bir topluluğu helak etmeyiz. Nebiler kendi dönemlerinin şahitleri ve örnekleri. Bu zamanda peygamber bir nebi bir daha gelmeyeceğine göre o zaman bir uyarıcı göndermedikçe ki emri bizim için olur. Yarın bizim etrafımızdaki insanlar, komşularımız, akrabalarımız, irtibatta, ilişkide olduğumuz, selam kelam ettiğimiz her insanın bizim üzerimizden, dilimizden bir şeyi duyma hakları var. O da yeryüzüne niçin geldikleri. Rabbimiz bir uyarıcı göndermedikçe onları helak etmeyeceğini vaat ediyorsa, o zaman da herkes bulunduğu yerdeki insanlara yeryüzüne geliş amaçlarına, halife olduklarını, ruhlar aleminde Allah'a Rab sözü verdiklerini ve kabirde bunun hesabının sorulacağını, Rabbiniz kim sorusuyla muhatap olacağını, La ilahe illallah dediği zaman Allah'tan başka ilahları reddederek ilahın ne olduğunu bilmesi gerektiğini, dolayısıyla da bunu anlatmayan, hatırlatıp uyarmayan, bir uyarıcı göndermedikçe helak etmedik emri gereği her davetçi bu uyarıyı etrafını hatırlatma mecburiyetindedir. İnsanların kabulü, reddi onların meselesidir. Rabbimiz kullarıyla baş başadır. Biz onlarla, kullarıyla Rableri arasına, ilahları arasına girmeyiz. Peygamberlerin girmediği gibi. Hiçbir peygamber kul ile Allah arasına aracı bile olmamıştır. Allah'tan geleni onlara, ondan geleni Allah'a ulaştırmak, dua, yardım vesaire gibi. Sadece gelen vahyi onlara bildirmiştir. Ve gelen vahyi gereği gibi yaşayarak şahit ve örnekliğini yapmışlardır. Dolayısıyla bu zamanın, bu yerin hatırlatıcısı, uyarıcısı da bizleriz. Kimse bu vazifeyi falancılar yapmıştır, bizden düşer diyemez. Hiçbir müçtehit de olsa, alim, fakih de olsa hiçbir kimse bir başkasının özeline giremez. Onun iş hayatına, aile hayatına, komşularına, akrabalarına birebir müdahil olamayacağı için herkes kendi bulunduğu yerde, konumda o yerin şahidi ve örneğidir. Yaşayarak dinin şahitliğini ortaya koyacak, anlatarak da davetini gereği gibi yerine getirecek. Dolayısıyla da bunu her davetçinin gereği gibi bilmesi lazım ki muhatap doğru bilgiyle karşılaşsın, reddini ya da kabulünü bilinçli yapsın. Kabul eden bilerek kabul etsin, inkar eden reddederek bilerek inkar etsin emri gereği davetçinin üzerine ciddi mesuliyet düşer. Dolayısıyla biz her davetçinin şunu bilmesi lazım. Bulunduğu yerde ve bulunduğu konumda alemlerin Rabbi olan Allah'ın dininin şahitliğini yapıyor. Şu an her mümin, her Müslüman bulunduğu yerde alemlerin Rabbinin dininin, iradesinin, hakimiyetinin eseri olan kitabının şahitliğini yapıyor.
Bu ciddi bir mesele, ağır bir sorumluluk ve ahirette ciddi hesap olacak bir mesele. Dolayısıyla bu dinin şahitliğini yaşayarak, yaşayarak göstererek, yani şahitliğini yaparak, gerek davet edip anlatarak üzerinde ciddi bir mesuliyet olduğunun farkında varacak. Çünkü her anlatılanın ve her yaşanılanın ahirette hesabı olacak. Bu bir izzet şereftir. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın dininin bulunduğu yerde şahitliğini yapma şerefi ve aynı zamanda da ciddi bir mesuliyeti. Elbette ki Rabbimizin kitabında bildirdiği ölçülere göre ve Aleyhisselatü Vesselam'ın uyguladığı şekilde takva üzere nasıl emredilmiş ise, nasıl nehyedilmiş ise öyle bir yaşantıyı ortaya koyarak takva üzere samimi Rablerinin kendilerini gördüğü düşüncesiyle ihlas, ihsan ile ve içine hiçbir riya, kibir, haset, gıybet, şirk, küfür, bidat, hurafe bulaştırmadan ihlas ile bir şahitlik ortaya konulacak. Her mümin yapmış olduğu şahitliği Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı şahitliğe benzetme mecburiyeti vardır. İtaat ve tabi olmak konusunda. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam kendi döneminin şahidi, Resul'de de sizin için bir örneklik vardır. O da sizin için bir şahittir. Peygamber de sizin için şehittir diyor. Şahit örneğimiz. O zaman örneğimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğini ise, ona benzeyecek ise, onun gibi olacak ise, bulunduğumuz yerde bu şahitlik, bu örneklik Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğine benziyor mu? Dolayısıyla her birimiz yapmış olduğumuz şahitliğin, yani yaşantımızın ve davetimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın bu davetine, örnekliğine benzeyip benzemediğine dikkat etmemiz gerekir. Din adına konuşan herkes Allah adına, Celle Celaluhu adına konuştuğunu bilecek. Din adına konuşan herkes Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliği üzerinden ona benziyor şekilde konuşacak. Yoksa ondan ötesi bence, bizce, bana göredir. Şeytanın hevasını ilah edindiği gibi niceleri din adına ve siyasi alanda hevaları ilah edinir. Herkes bulunduğu yerin şahidi ve örneğidir. Ortaya konulan her yaşantı gibi ortaya konulan her eser, her mekan, her yazılman, çizilen birer şahit. Yazılan her kitap bir şahittir. Konuşulan her söz birer şahit. Her yaşantı, her tavır, davranış birer şahitliktir. Bir mekan, bir mescit, bir cami, bir kurum, kuruluş, bir meclis, bir dinin, bir yaşantının, bir gidişatın şahitliğidir. Ya hakkın ya batılın. Yani insanların ortaya koyduğu her eser, her mekan, her yer, yazılan, çizilen her eser bir inancın, bir yaşantının şahitliğini ortaya koyar. Dolayısıyla bunun önemi nedir? Çünkü bizi gören ya da o şahitliği ortaya koyan hak adına ya da batıl adına her şahitliği ortaya koyan kendinden sonraki o yaşantının, inancın devamlılığını sağlar. Bir tarikat mensubu kendi inancının, kendi bakışının yaşantısını ortaya koyar. Gerek yaşantı olarak gerek de söz olarak bir sonraki nesle o şahitliği aktarır. Yüzlerce yıllık tarihte aktarıldığı gibi. Siyasi alandaki insanlar laikliğin, demokrasinin, sosyalizmin, komünizmin, faşizmin her ne izim ise onun şahitliğini ortaya koyar, yaşar ve sonraki nesillere aktarmanın mücadelesini verir. Dolayısıyla her mümin de Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashabının olduğu gibi daha sonraki nesillerin yaşadığı, ortaya koyduğu şahitlik gibi kendi döneminde her mümin, Müslüman bir şahitlik ortaya koyar, eserleriyle ve konuşmalarıyla ve bunu da ister arzu eder ki bir sonraki nesle aktarsın. İnsanlar istese de istemese de hak ve batıl namına her şahitlik tarih boyunca bir sonraki nesillere aktarılmıştır. Aktarılmasaydı hak ve batıl bugüne kadar ulaşmazdı. Bu aktarıldığının bir göstergesi. Dolayısıyla herkes ortaya koyduğu şahitliğin ahirette hesabını vereceği için bugünden ne amel işlediğine ve ne konuştuğuna, ne yazdığına, çizdiğine dikkat etmesi gerekir. Kıyamet günü her peygamber, her peygamber, her lider, her öncü, her önde giden kendilerine tabi olanlarla ahirette birbirlerine şahit tutulacaklar. Uzunca konu, konumuz kısa, kısa bir zaman diliminde izah etmeye çalışıyoruz. Başka şeylerde inşallah izah ederiz. Peygamberlerin şahitliklerinden ve konuşmalarından hesaba çekildiği bir yerde bugünün hak ve batıl şahitleri, inançlarını yaşayanları ahirette hesap vermeyecekmiş gibi konuşuyor ve yaşıyor. Bu büyük bir tehlike. Dolayısıyla hak adına olan ve batıl adına olan herkes eliyle ve diliyle ortaya koyduğunun şahitliğini yapıyor ve ahirette bunun hesabı verilecek. Mümin, Müslüman kim? Diyor Aleyhisselatü Vesselam, elinden ve dilinden emniyette ve güvende olunan kişi. Bugün insanların elleriyle verdikleri desteklerle nice zulümler dünyada yapılıyor. Siyasi alanda verilen desteklerle bugün dünyada nice zulümler. Bugün insanların dilleriyle ortaya koydukları konuşmalarla bida, hurafe, şirk, küfür adına ortaya koydukları hem de İslam diye ortaya koyduklarından bugün hak ve batılı beraber yaşayan nice zümreler, topluluklar ortaya çıkıverdi. Herkes hak diye konuşuyor, herkes hak diye yaşıyor. Hak ile batılı beraber. Dolayısıyla biz İslam adına gerek fert olarak, gerek aile olarak, gerek cemaat olarak, gerek devlet ve ümmet olarak herkes bulunduğu yerde ve bulunduğu konumda hakkın ve batılın şahitliğini yapıyor. Biz Mümin ve Müslüman bir şahsiyetin, kadın ve erkeğin şahitliğini, bir ailenin şahitliğini, bir cemaatin şahitliğini ortaya koyacağız ki bizi gören, bizi dinleyen her insan, aha mümin Müslüman bu, aha mümin Müslüman aile bu, mümin Müslüman cemaat bu desin ve bu yapma mecburiyetimiz de var. Ve nice şahitliklerin, ruhlar aleminde verilen Rab sözünün bugün şahitliği, Nuh Aleyhisselam'ın 950 yıl Rab ve ilahı Allah'a has kılın, Allah'ı Rab ve ilah edinin dediğini 950 yıl anlattığını bugün herkes bulunduğu yerde bunun şahitliğini yapıyor. Ve bizden sonraki şahit olacak, bizden sonraki örnek ve nesilleri yetiştirecek emanet çocuklar. Her çocuk anne babaya kendilerinden sonra o yerin şahit ve örneğini yetiştirecekleri birer emanet. Benim çocuğum dediğimiz aslında bizden sonraki o yerin halifeleri, o yerin şahit ve örnekleri. Dolayısıyla alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'nın bize emanet etmiş olduğu o çocuklar bizden sonraki o yerin şahit ve örneği. Alemlerin Rabbinin emaneti ve bizden sonraki şahitler. Dolayısıyla her yetiştirilen çocuk anne babasına hak ve batıl namına, hanelerine, amel defterlerine bir şeyler gönderirler. Dolayısıyla farkında olsak da olmasak da her birerlerimiz bulunduğumuz yerin, konumun, makamın şahitleriyiz. Ali İmran suresinin 110. ayetinde Rabbimiz, siz insanlar için çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreden, kötülükten sakındırır ve Allah'a da inanırsınız. Her mümin bulunduğu yerdeki laik, demokratik, komünist, faşist, kafir, müşrik, Yahudi, Hristiyan inancı ne olursa olsun her insan üzerine çıkarılmış hayırlı bir topluluk. Böyle bir topluluktan olma, Rabbimizin övdüğü böyle bir topluluktan olma bizim için izzet ve şeref olduğu gibi üzerine örnek ve şahit gösterildiğimiz o topluluklara hakkı hatırlatıp hatırlatmadığımızın hesabı olacak. Yine bu genel manada bütün insanlara bir şahitlik ve örneklik. İnsanlar için çıkarılmış hayırlı bir ümmet. Peki bu hayırlı ümmetin vazifesi ne? İyiliği emredip kötülükten sakındırmak. Aha bu şirk, aha bu küfür, aha bu nifak, bu bidat, bu hurafe.
Bak, iyiliği emredip kötülükten sakındıracak vazifesi. Sonra bu dışa karşı, diğer insanlara karşıydı. Sonra müminler kendi içlerinde de bir şeyin şahitliğini ortaya koyacak. İçinizden hayra davet eden, iyiliği emredip kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun. Kurtuluşa erenler bunlardır. Yine Ali İmran suresinin 104. ayeti. İçinizden de iyiliği emredip kötülükten sakındıracak, hayra sürekli davet edecek, hakka sürekli hatırlatacak ve davet edecek, hayra davet etmenin sürekli şahidi, iyiliği emredip kötülükten sakındırmanın sürekli şahitliğini bir cemaat içerisinde birileri mutlak ve sürekli yapacak. Bak, bu da bir şahitlik, bir örnekliktir. Dolayısıyla bu şahitlik kolay değildir. Rabbimizin Ali İmran suresinin 102. ayetinde ey iman edenler, ey Allah'a isim ve sıfatlarıyla birleyenler, ey Kur'an'dan başka anayasa ve ölçü kabul etmeyenler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan başka örnek ve önder kabul etmeyen iman edenler. Allah'tan sakınılması gerektiği gibi sakının. Allah'tan nasıl sakınılması gerekiyorsa öyle sakının. Ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Alemlerin Rabbi Allah-u Teala'dan nasıl sakınılması gerekiyor? Rabliğinden, ilahlığından, malik, melik oluşundan ve kitabında nasıl bildirmiş ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir örneklik ortaya koymuş ise öyle bir sakınma ortaya koyun. Bu sakınma şahitliktir. Allah'tan ona yaraşır şekilde bir takva ortaya koyun, bir sakınma ortaya koyun. Sizin takvanız, bu şahitliğiniz, yaşantınız alemlerin Rabbinin yüceliğine yaraşır olsun. Dolayısıyla herkes bulunduğu yerde mümin kardeşlik nasıl olacak, ümmetçi nasıl bakılacak? Allah'a isim ve sıfatlarıyla birleyen her müminin bir vücudun, kendi vücudunun bir parçası olduğu şuur ve bilinciyle hareket edecek. Her topluluğu, cemaati kendilerinden bilen, kendilerinin bir parçası kabul eden, cemaat şuurunda ümmetçi bir bakış ile hareket eden topluluğun şahitliğini, örnekliğini herkes bulunduğu yerde yapacak. Fatiha'da verdiği sözün gereğini namaz sonrası yerine getirecek nice şahit ve örneklere bugün ihtiyaç var. Dolayısıyla herkes alemlerin Rabbi olan Allah'ın dininin şahitliğini bulunduğu yerde ve bulunduğu zaman diliminde ortaya koyuyor. Bu bilinçle ve bu şuurla ve ahirette hesabını vereceğimiz düşüncesiyle inşallah hareket etmek temennisiyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve la kuvvetü lil muttakin. Salatu ve selamu ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.